Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl YouTuber tag alınabilir ve nasıl YouTube içerik çekebilirsiniz onu anlatacağım. Klavyede Windows artı G aynı anda basıyorsunuz. Onların ikisine basarak ilk önce video açıyorsunuz. Sonra alttan, üstten pardon, sol üstten mikrofon açmak isterseniz açabilirsiniz. Sonra orada yuvarlak bir tane nokta var. O noktaya basarak mesela açıyorsunuz. Sonra içerik üretiyorsunuz. Sonra oradan eğer yayınlamak isterseniz şey olarak yayınlayacaksınız. İlk önce YouTube'a girip şu Live Studio'ya giriyorsunuz. Ay, Live Studio diyorum, pardon, çok özür dilerim. Şu neydi o be? Ha, YouTube'un stüdyosuna giriyorsunuz. İçerik üretme yerine biliyorsunuzdur ki. Oradan işte dosya seçiyorsunuz. İlk önce tabii de videoyu aşı yapmamız lazım. Video yaptıktan sonra oraya dosyaya işte ekliyorsunuz. Sonra işte öyle öyle bitiyor. Sonra işte onu yayınlıyorsunuz. Altı tabii güzel yorumlar falan yazmanız gerekiyor ki bize daha çok böyle şey destek, neyse destek versinler falan filan. Sonra işte yayınladıktan sonra yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Öyle öyle devam ediyorsunuz. Daha çok böyle sorun yaşayanlar var, böyle ekran görüntüsü kötü olanlar var. Onu da anlatacağım tabii ki de. Ekranı ayarlamak için orada işte sana verilen işte ilk önce yayından önce, yani yayın yapmadan önce sana işte şimdi HZ'ni seçiyorsun. 144 HZ falan. Benimki 144 HZ'de. İşte onu yapa yapa ekran görüntün böyle daha da çok yani iyileşiyor. İyileşmek demek de garantisini daha iyi gösteriyor. Ve o da size video kalitenizi arttırıyor. O yüzden Allah, ben bunu nasıl keseceğim? Neyse kaçtık. Ben bunu kesemeyeceğim şimdi. Her neyse. İşte öyle öyle yapınca içeriğinizi arttırıyorsunuz. O da size işte daha çok video izlenmesi yaptırıyor. Görüntü falan. Sistem şöyle yapacaksınız. Öyle öyle. Yapacaksınız. Neyse işte onları da yaptıktan sonra artık hazırsınız zaten. Artık hazır oluyorsunuz direkt. Öyle artık. Yes, yes, yes.
Onları da hazırladıktan sonra artık hazırsınız. Hemen işte içeriği dosyayı araya ekleyerek, videoyu bularak ekleyerek izlenmenizi siz de yapabilirsiniz. İsterseniz şimdi oyun oynayalım. Eğer yapmadıysanız, yani yapamadıysanız bana yorumlardan yazın, ben size destek olacağım tabii ki, değil mi? Yani kolay aslında yapmak. Hayır hayır hayır. Gel. Hayır. Orada çok çok kısa kalandım ben. Evet. Eğer yani daha çok şey anlatacağım mesela. TikTok içeriğini de anlatacağım. Öyle. Like atıp yani izlediyseniz like atıp abone olmayı falan unutmayınız. Seviyorsunuz. Ben kapatmayacağım tabii ki de. Özlü sözlerimi söylüyorum. Sesim kötü çıkabilir çünkü boğazım ağrıyor. Biraz kötü çıkması normal yani. Hayır, hayır. Ha. Bu delireceğim. Onu öleceğim. Her neyse gidelim. Ama burada bilmiyorum, sandığımız alalım. Oo. Çıkan eşyalar batıyor. Yani itibaren bir. Heh. Topumuz ve team ultimiz. Şu anda da clutch için işte bunu arkaya koyabiliyorsunuz. Her neyse böyle bir gidelim. O direkt kendi lavına düştü. Böyle hemen aldık sana. İyi. Şöyle eşyalarımızı giyelim. Allah bak bak. Hey hey, ayıp ayıp. Arka falan olmuyor ama. Çok pis clutch yedi benden. Düşmelisin. Dedim ya düştü. Güzel güzel. Bana uğraşıyorum. Kimse dokunamıyor. Güzel. Çok güzel diyorum, başka bir şey değil mi? Yani bunlar da. Birisi base'deydi, evet bak. Benim orada base'deydi. Geliyor geliyor orada bak. Ortada AFK galiba. Hemen ona bir girelim. Yok, base'inde AFK. İnşallah oku falan yoktur ya. Var. Oo. Oradan ikisi de orada. Gelin bakalım. Sen Eren. O diğerki nerede?
Oh. Hah, böyle. Güzel düştü. İşte o kadar güzeldir bence. Böyle içerik üreticilere şimdiden başarılar. İnşallah güzel içerikler çekebilirsiniz. Güzel takipçi, abone falan alırsınız. Ben YouTube tagı almak istiyorum. Hayalim yani. Hala küçüğüm ama yani istiyorum bayağı bir yani. Çünkü bayağı bir iyi. Anladınız mı? Çok iyi yani. Çok sevindirir insan. Ama çıkmam lazım. Evet. Ha, dur dur. Yapacağım. Tamam. Bir tane olta lazım. Olta olmadan ben clutch atamam. Bir clutch. Olta içinde clutch lazım. Ay, olta ay. Clutch şimdi olta lazım. Pardon. Çok özür dilerim. Şimdi olta lazım ama olta çıkmıyor. Yani inat ediyor yani. Çıkmıyor değil mi? İnat ediyor. Çıkmamak için direkt inat ediyor. Aha. Bak. Oo, ok atıyor. Bak sen şuna. Allah. Oğlum son anda koymasaydı belki de bakın. İşte oradan sana ben tek bilmediğim şey şu yorumları nasıl açacağım. O yüzden bana DM'den yazabilirsiniz. Ben eğer yorum bu elde yorum açılmazsa bana DM'den yazarsınız. Kanka şu olmadı, kanka bu olmadı diye mesela. Ben de ilk başta çok denedim. Olmadı. Bayağı denemiştim. Hiçbir şekilde olmadı. Hayır. Ya en sinir olduğum şey oraya nasıl çarpıyor be? Her neyse gelin biraz faction oynayalım. Sorgulama.
Yani her neyse. Yani anlattıklarım bu kadar da. Eğer hala, bak tekrar söylüyorum, hala anlamadıysanız ama DM'den yazın veya yorumları açabilirsem oradan yazarsınız. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlar açık olursa güzel yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.